Sivil toplum kuruluşlarımızın, vakıflarımızın çok değerli başkan ve yönetim kurulu üyeleri, sevgili Körfezliler, her birinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. İftar programımıza her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan ayında bir aradayız, birlikteyiz. Ben özellikle katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun. Körfezimiz gerçekten sizlerle birlikte güzel. Sizlerle birlikte Körfezimize birçok değerler katıyoruz, birçok hizmetler yapıyoruz. Körfezimize birçok eser ve hizmeti kazandırıyoruz. Bu anlamda Körfezimiz maşallah çok zengin odalarına, zengin vakıflarına, derneklerine, sivil toplum kuruluşlarına sahip. Her biriniz büyük zenginlikleri, güzellikleri ilçemize kazandırıyorsunuz. Ve Körfez Belediyesi olarak bizler de sizlerle çok yakın bir çalışma dönemini geride bıraktık. Artık önümüzde önemli bir seçim var. otuz bir Mart seçimleri. Ben tabii otuz bir Mart seçimlerinin başta ilçemize, ülkemize, memleketimize hayırlar getirmesini diliyorum. Beş yıl birlikte güzel hizmet yaptık. İlçemize, şehrimize hizmet etmenin sevincini, gururunu, mutluluğunu birlikte yaşadık. İlçemize hizmet etmek, yeni eser ve projeler kazandırmaktan da büyük bir onur, gurur duyacağımı da ifade etmek istiyorum. Katılımlarınızdan dolayı her birinize tekrar tekrar teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Afiyetler olsun diliyor. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.